Kısacası şöyle anlatayım. Burada kumandamız var bizim kontrol ettiğimiz. Ee, burada motorlarımız var bizim dört tane. Ee, karbon pervanelerimiz var. Karbon neden seçtik diyecek olursanız da daha hafif ve e, daha sağlam. Hafiflik bizim için tabii ki çok önemli. Bu yüzden karbon kullandık. Bu iskelet sisteminde de karbon çubukları bu yüzden tercih ettik.
Ben de şey soracaktım. Bu kaç kilo ölçtü mü?
Ee, iki kilogram dört yüz gram. Evet.
Oha, çok şey.
Ee, yani gibi.
Bir bebek kadar.
Gibi gibi. Ee, bunları kendimiz tasarladık, motorluklar da dahil olmak üzere. Kendimiz tasarlayıp üç D yazıcıdan çıkarttık. Ee, sonra karbon çubuklarla birleştirdik. Yani iskelet direkt bize ait. Ee, burada mini bir bilgisayarımız var. Adı Jetson Nano. Ee, kameradan gelen görüntüyü vesaire işliyor. Aynı bir bilgisayar gibi çalışıyor. Sonra bize gönderiyor. Burada G P S'imiz var. E, drone'un nerede olduğunu gösteriyor. Yani bildiğiniz navigasyon. Aynen. Altta mini Pix'imiz var. Uçuş kontrolcümüz. E, uçuş sağlayan kart diyebilirim. E, burada telemetrimiz var. Rocket M beş dediğimiz. Bunlar iki tane. Sadece dışındaki kutuyu çıkarttık biz. E, o havadayken biz de bunu yerde, zeminde tutuyoruz yani. Arada antenleriyle haberleşmeyi sağlıyor. E, altta bataryamız var. beş bin iki yüzlük. E, her etaptan önce işte, e, şarj ediyoruz. Burada kameramız var. E, bakabilirim. Burada kumanda alıcımız var zaten. Kısacası böyle.
Evet.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Peki e, şey bunun yapımında Arduino kullandınız mı?
E, hayır aslında pek değil. Daha çok farklı programlar falan.
Yok şey yani. İçinde hiç Arduino var mı?
Yok. Kısacası böyle.
Çok iyi.
Ee, burada sualtı aracımız var. Sualtı aracı da e, e, üç D yazıcıdan yine çıkartılmış. Su geçirmesin diye de üç D yazıcının üstüne epoksiyle geçtik. E, burada pervaneleri var suyun altında ilerlemesini sağlayan. E, burada cam tüpü var. Sadece camını hazır aldık. elli metreye kadar dalabiliyor. Basınca dayanıklı bayağı. E, burada kıskacı var. Görev olarak şu iki, e, şeyi var. Görev olarak top veya işte puzzle tarzı şeyleri yakalayıp getirmesi gerekiyor. Bu yüzden kıskacıyla bu top yakalama, nasıl diyeyim, e, parçasını kullanıyoruz. Burada kumandası var. Normalde mesela joystick vesaire kullanıyorlar ama joystickler mesela bir sağa çeviriyorsun atıyorum.
Yani üç yüz altmıştı.
Evet, bayağı ani dönüş yapıyor. Bu yüzden biz de potasyum metreleri kullanarak böyle üç D yazıcıdan kendimiz çıkartıyoruz. Kendi joystick'imizi yaptık. Bildiğiniz hani oyun kumandalarının içi böyle.
Peki gerçekten suyun altında çevriliyor mu?
Tabii ki yarışıyor. Yarıştı hatta.
Ha?
Evet evet. Ee, burada acil stop düğmemiz var. Acil bir durumda direkt basıyoruz.
Kısacası böyle diyebilirim. Bir sorunuz var mı? Ha, bu arada kameramız var.
Evet.
E, kameramızla da önündeki nesneleri, rengini falan her şeyi algılayabiliyor.
Ekranları.
Kısacası öyle.
Bu satılsa kaç T L olur?
Sağ olun.